Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Dün bu itemlerimizi basmıştık. Bugün içim el vermiyor. sekiz atmak istedim. Bakalım ya nasip diyoruz. Ya Merro ya Merro. Bir Ice'ı deneyeceğim ilk. Sonra da Hepa Extra yolumuz var. Bakalım. Evet yaptılar. Çok sarı yandı. Çok güzel sarı yandı. Ne çıkacak? Hani merak ediyorum. Dark Vein'i bu slota geçirmiştik. Bakalım Eagle Eyes. Öyle item yapmaya falan çalışmıyorum. Geçerse geçecek. O hurafe olarak düşünüyorum. Onun için iki item direkt deniyorum mesela. Sadece ışığı yakalamaya çalışıyorum. Bakalım server'a bir tane daha sekiz bir sokalım. İşte bir tane basan yok. Ay bu artı üç yaptı adam redden. Helal olsun.
Güzel bir sarı yakalamam lazım. Böyle bir beş on saniye falan. Evet, Ignite Art sekiz sapsarı yakaladık, bastık. İşte bu. İşte bu. Yapıyoruz bu sporu ya. Yapıyoruz. Süpersin sen ya. Felis dört upgrade yapın arkadaşlar. Bu slotları kullanın. Size tavsiyem. Beğeni için ve takip için sizlerden destek bekliyorum. Çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Cansınız.